Polise haber verecek miyiz?
Şimdilik gerek yok. Oraya varınca bakarız.
Ne kadar var peki?
Oraya varmamız en az iki üç saat. Sabaha bulur belki.
Doğru düzgün bir adres de veremedi ki çocuk.
Söylediği adresi yazdım baba navigasyona. Elbet yakınlarına gideriz. Orada da soracak birilerini buluruz illa.
Bas biraz daha bas.
Anne. Sen mi geldin? Bir şey mi söyleyeceksin bana? Ne söyleyeceksin? Anne konuşsana, ne diyeceksin? Anne? Anne? Anne! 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 Anne. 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 Anne.
İyi misin bayan?
Annemi gördüm.
Anladım. Sayıklıyordunuz zaten. Şöyle. Yaslanın arkaya. Yavaş.
Ne bu?
Dedim ya, nane limon.
Tadı çok kötü. Al. Al.
Ama kötü olduğu için iyi gelecek işte.
Annemi gördüm.
Anladım. Sayıklıyordun zaten.
Görüntüleri var. Bana bir şey söylemek istiyor gibi.
Ne görüntüsü? Nerede?
Görüntüler işte. Görüntüde bir şey söylemeye çalışıyor ama söyleyemiyor.
Nerede bayan?
Hastayken kaydettiği görüntülerde bana bir şey söylemeye çalışıyor ama söyleyemiyor.
Sen o yüzden mi tekrar bana geldin?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Kime güveneceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bana güvenebilirsin.
Sana niye güveneyim ki?
Kalbine sor. O sana doğruyu söyler.
Benim kalbim bana hiç doğruyu söylemedi Maraşlı.
O ne demek?
Söyleseydi doğru insanı bulmuş olurdum.
Doğru insan diye biri yoktur bayan. Yalnızca güzel hatıralar vardır.
Şu anda kalbimi paramparça ettin.
Üzgünüm. Bunu birinin yapması gerekiyordu.
Ailem beni çok seviyor. Sen yanılıyorsun.
Öyle olmadığını göreceksin.
Bunun için de üzgünüm.
Bana bir şiir okur musun?
Ney?
Çok güzel şiir okuyorsun. Bana da okur musun?
Şimdi mi?
Hı?
Tamam. Bugün yüzünde bir başka güzellik var senin. Bugün dudağında başka bir tat var. Boyunda başka bir yücelik. Bugün kırmızı gülün bir başka daldan. Ayın gökyüzüne sığmıyor bugün. Göklere benzeyen göğsün bugün daha geniş. Hangi yanından kalktın bu sabah? Söyle. Bir başka kavga var dünyada senin yüzünden. Dünyada bir başka gidiş. Biz senin gözlerinden gördük arslanlara meydan okuyan o ceylanı. Başka bir ovası var o ceylanın bugün. İki cihandan da dışarı. Seven insanın ayağı mı yok? İşte ona ölümsüzlük kapandı. Yukarılarda onunla uçar gider. Gözlerinin denizinde onu arama. O inci bir başka denizde. Bakarsın bugün sever bu yürek. Yarın sevilir. Bakarsın yüreğimin özünde başka yarınlar var.
Sen hiç aşık oldun mu Maraşlı?
Hayır.
Neden?
Vaktim olmadı.
İlkokul, ortaokul, lise.
Yok.
Ama evlenmişsin.
Kendime bir yuva kurmak istedim.
Hı. Mantık evliliği yani.
Hayır. O kadar değil. Sevdim. Ama aşk mı bilmiyorum.
Aşk ne sence?
Aşk insanı kendi olmaktan alıyor. Bana göre değil.
Senin için en önemli olan şey bu mu? Kendin olmak mı? O zaman aşık olmamalısın.
Sana aşk hakkında bildiğim en kötü şey söyleyeyim mi? Asla nereye gideceği bilinmiyor.